Yolculuğumuza başlamadan önce Önder Alışveriş Merkezi'nden alışverişimizi yapıyoruz.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sunar.
Kıbrıs'ın Mutfağı programında bu hafta Turunçlu köyünde Pembe Sadeli'nin evine konuk oluyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çetin abi.
Beni istetmeye mi geldiniz?
Sensin benim canım, tatlı sevgilim. Sensin benim canım, tatlı sevgilim. Sen gönlümde açan feslikan çiçeğim. Sen gönlümde açan feslikan çiçeğim. Kız seni görünce oynar yüreğim. Yar seni görünce.
Kaviştim telveli, aklımdan ettin beni. Ta uzaklardan geldim, bir yol göreyim seni. Ta uzaklardan geldim, bir yol göreyim seni. Evimiz direk ister, gemimiz kürek ister. Uzaklardan yar seven demirden yürek ister.
Uzaklardan yar seven demirden yürek ister. Kaviştim telveli, akıldar ettin beni. Ben senden vazgeçerim, sen de unutun beni. Üzüm koydum sepete, yar oturur tepede. Yenile bir yar sevdim, şan olsun memlekete. Yenile bir yar sevdim, şan olsun.
Pembe ablacığım, seni tanıyabilir miyiz?
Evet canım, ben Turunçlu'dan Pembe Sadeli. 43 doğumluyum. Gençlik yıllarım Turunçlu'da geçti. Hep buralıyım ben. İlkokula gittim sadece. 19 yaşında nikah oldum. 21 yaşında çocuk sahibi oldum. <laughs> 43 doğumluyum. 5 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Amin.
Peki çocukluk yılların nasıl geçti Pembe abla?
Çocukluk yıllarımız köy hayatı. Bilin, biraz zor olur köy hayatı. Çamaşırı elde yıkardık, ekmek yoğururduk, fırın yakardık. Böyle son berekat biz de yetiştik bu rahatlığı. <laughs> Yoksa evvel çok zordu hayat. Köy yerinde havlu süpüreceksin, hayvanlara bakacaksın, affeden, ovaya gideceksin. Hep böyle geçti günümüz, gençliğimiz. Eskiden kahve partisi yoktu çok. Sonradan yayıldı bu kahve partisi ama komşuya giderdik. Gece sokağına giderdik. Yaşlılarımız, ninelerimiz bize masal anlatırdı. Televizyon yoktu, elektrik yoktu köy yerinde. Fenercikler vardı. Alırdık elimize, komşuya giderdik fenerciklerle. Otururduk biraz, kahve mahve yoktu. Ateş yakarlardı, zeytin yaprağını çatladırlardı. Niyet tutarlardı. Da zeytin yaprağını kollardı ateşe, çatlarsa olur niyetin diye. <laughs> Böyle yapardık.
Evet, böyle günleriniz geçerdi.
Ya böyle günlerimiz geçerdi.
Peki Pembe ablacığım, şimdi günlerin nasıl geçer?
Günlerimiz şimdi rahat her şey. Çamaşırı makine yıkar. <laughs> Her şey rahatlık. Ya.
Evet, peki.
Evvel islim vardı. İslimi basacaksın, yemeği pişireceksin, kahveyi islimde. Şimdi çok rahat her şey. Makineye at çamaşırı yıkasın.
Evet, eskiden her şeyi elinizde yapardınız ama.
Eskiden elimizde her şey. Ekmek yoğururduk, çamaşır yıkardık, buğday yıkardık, bulgur pişirirdik, tarhana pişirirdik, damlara sererdik. Eskiden çok ezgi vardı. Şimdi hep rahatlık. Bir paket bulgur al, pişir, ye gene Allah kerim.
Evet, eskiden yaşam daha zordu.
Ya evet, eskiden yaşam zordu.
Peki şimdi günümüzde gençlerin yemeğe, el işlerine merakı var mı?
Hanımlar, şimdiki hanımlar giyinsin, kuşansın. Yemeğe de gelince alo yemek isterim. Buyursun gelsin yemekler.
Her şey hazır.
Her şey hazır. Biz çektik eziyeti.
Peki Turunçlu'ya özgü yemek var mı? Bu bölgeye özgü yemekler nelerdir?
Vallahi molefiya, makarna, dolma, fırına patates. Bunları devamlı kullanırız. 5 tane çocuğum var. Hepsi evlidir. Bir tanesi evlendi, ayrıldı. Bekardır yanımda. Kısmetli bir talih çıkarsa isterim evlendireyim, gözüm açıkken yeni.
Evet, Çetin Sadeli'ni de buradan
Çetin Sadeli'nin Sadeli. <laughs>
<laughs> duyuralım. Çetin abinin sevdiği yemek nedir?
Çetin abim maşallah her şeyi yer, hiç şikayeti yoktur yemekten. Sadece talihi gülmedi. Yoksa her huyu olumludur. Yani küçüğüyle küçük, büyüğüyle büyük, o kadar. Her şeyi yer, her yemeği. Ne pişirsem şikayeti yoktur.
Evet Pembe ablacığım, Mustafa abimle nasıl tanıştınız?
Mustafa abim de bizim köylüydü, aynı köylüydü. Aynı mahalledeydik. Birbirimizi gördük, beğendik. Kısmet idi, oldu.
Evet, peki böyle bir çıkma aşamanız
Yok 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 yok. Evvel öyle telefon arardı ya şeyin arardı hiç.
hiç?
O kadar birbirimizi yani hissederdik, şu birbirimizi isterik, o kadar.
Evet, dünürcülük oldu.
Dünürcülük oldu, evet. Allah'ın emrine oldu. O beni isterdi, ben de onu isterdim. Oldu.
Evet, böyle bakışır mıydınız Pembe ablacığım?
Pişman mı bana?
Gördüğümüzde birbirimize bakardık tabii.
Sor, pişman olduğum oldu mu işte bak.
Peki Pembe...
Zaman zaman oldu tabii. <laughs>
Niçin pişman oldun Pembe ablacığım?
Biraz Mustafa dayın şeydir, sinirlidir, asabidir.
Çetin abi mutfağa meraklı mı, yemek yapmaya?
Her yere meraklıdır Çetin maşallah, her şeyi. Kapta yıkar bana uydunda, düzeltir de ortalığı, süpürür de, her şey yapar. Anlamadım ben de nasıl geçinemediler, nasıl anlaşamadılar. Ben şaşarım zaten, şu Çetin'i görürüm. Zaten öyleydi ama yemeğini yer kaldırır masayı. Tabakları kor isterse yıkar da. Yattığı yeri düzeltir, her şeyi yapar. Anlayamadım nasıl anlaşamadılar.
Evet, o zaman bugün bulaşıkları Çetin abiye yıkatacak.
Çetin'in kasın. <laughs> Ya.
Evet Pembe ablacığım, bugün bizler için ne yapacaksın?
Vallahi Bidda patates herhalde. <laughs>
Evet, Bidda Badadez yapmayı sen kimden öğrendin?
Annemden.
Eskiden mutlaka yapılır mıydı?
Evet, devamlı yapardık. Bidda patates mutlak haftanın bir günü Bidda patates olurdu.
Yapardık.
Evet Pembe ablacığım, o zaman Bidda Badadez'in yapımına başlayalım.
Evet, tamam canım. Başlayalım.
Evet Pembe ablacığım, Bidda Badadez'in yapımına başlıyoruz.
Evet.
Öncelikle hamurumuzu yoğuracağız. Malzemelerimizi sayalım.
Arundan un.
Evet.
İçine koyacağız maya, tuz, ılık su.
Evet.
Yoğuracağız kendini güzelce. Biraz bırakırım ben, dinlendiririm. Tekrar yoğururum. Öyle daha güzel olur.
O zaman yoğurmaya başlayalım.
Tamam. Ne kadar hepsini yoğuracak değilik ya. Dök, dök.
Dökeyim tam üstüne.
Bismillahirrahmanirrahim. Dök, dök, dök. Tamam. Bekle. Yoğuracağız da gene bakalım.
Tamam. Evet Pembe ablacığım, hamuru yoğururken nelere dikkat etmemiz gerekir?
Çok pek olmaz şey bitti hamuru. Sert olur. Biraz gevrek olduğu iyidir.
Ben bir damla da yağ koyurum Pembe abla.
Koyacağım, ben de korum. Koyacağım çünkü yağlı olunca güzel olur.
İyice yoğrulması gerekir hamurun.
Ya tabii. İyice yoğuracağım. Birazcık da bırakırım ben kendini.
Dinlenir.
Daha sonra tekrar yoğururum. Çok güzel olur. İyice hamurumuzu yoğurduk. Arun hamuru. <laughs> Bunu biraz sonra tekrar yoğuracağım ben. Daha güzel olur öyle. Biraz bıraktığından kendini. Da yoğurun bir iki daha çok güzel olur.
Evet, şimdi dinlenmeye bırakıyoruz.
Şimdi dinlenmeye bıraktık. Çok kalacak değil, 5 dakikacık öyle, o kadar. Bir iki yumruk da öyle vururuk. Kıvamına gelir.
Evet, çok güzel bir yumuşak bir kıvam aldı gibi.
Öyledir. Bıraktığından hamuru da tekrar biraz daha yoğurun, çok güzel olur. Ben bezeyi bile açacağım da yoğururum böyle, biraz bırakırım, tekrar yoğururum.
Daha yumuşak hem daha kolay açılır.
Evet. Ha, bu tamam.
Evet.
Oldu. Hamurumuz tamam kıvamına geldi. Şimdi patatesleri soyacağız. O da dinlensin biraz. Patatesleri koyacağız kavrulsun. Ona göre bittaları açacağız.
Evet Pembe ablacığım, Bidda patatesimizin içini hazırlıyoruz.
Şimdi hellimi keseceğiz. Arden hellimlerinden. Olmazsa olmaz.
Evet.
İlle de bundan koyacağız.
Bidda patates Arden hellimsiz olmaz.
Bitta patates. Evet. Patateslerimizi kızartacağız. Arden hellimini koyacağız. Salatalık, domates keseceğiz. Bittanın içine sarıp yiyeceğiz. Yiyin de korkmayın. <laughs>
Evet Çetin abicim, sen de bize gelip yardım edebilin.
Tabii.
Mutfağa meraklısın.
Ne dedim? Bu gidişin adamız kılıbık çıkacak.
<laughs>
Ben nasıl ya?
Çetin abi ama patatesleri çok kalın soyan, öyle olmaz.
Ama ne biçim soyan be Çetin öyle? Kalın kalın sanki de kelek soyan. Öyle soymazlar, öyle soymazlar.
Kendine gel bana. Kadın erkek yoktur artık bu zamanda. Eşitlik var benim ki erkekler de yemek yapacak. Kendinize gelin.
Bir tenceremizi koyuyoruz üstüne. Yağı dökeceğiz Allah isterse, patatesimizi kızartacağız.
Evet Pembe ablacığım.
Başlayabiliriz.
Evet, dön
Evet canım, şimdi bunu böleceğim ben böyle. Patatesi dönüp bunu da böleceğim ikiye. Böyle şey ettiğinde çok güzel kızarır.
Evet.
Yani patatesler büyük olduğu için böyle yaparız.
Evet.
Yoksa küçük patates olduğunda bütün bütün koruk küçük patates olduğunda.
Böyle bölüyorum. Evet.
Bu dilim dilim değil yani.
Bazı şey yapar bana böyle küçücük küçücük.
Ha onları ha.
Çips gibi kızartır bazısı. İsteğe göre değişir ama sizin bölgeye göre bu şekilde
Ha. Evet.
Evet.
kesilir patates.
Şimdi öyle çips gibi yaptığında çok yanında hep duracaksın. Ama bunu atan başka bir iş de yapan.
Evet.
Biz biddaları açacağız bu kızarırken.
Bu küçüktür diye ikiye böldüm.
Ha, tamam. Onu deleceksin ama ikiye böldün.
Hı, tamam.
Delmen lazımdır. Yağ girsin içine çünkü ha, böyle delerim ben. Hı, tamam. Bu da ufaktır. Bunu da deleceğim. Ha. Yağımız kızdı. Patatesi atıyoruz içine. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Çetin iki kapları. Evin kızısın. Hadi bakalım.
Kendine gel bana adımı çıkaradın kocadıktan sonra ya. Kendine gel.
Ben yoğururum ana.
Hadi elinin çamuruyla kadının hamuruna karışma sen. Hadi çık dışarı. Hadi yallah. Patateslerimiz kızarıyor. Uğramızı alıyoruz. Biddaları açıyoruz. İstersen bu hellimi yağda da kızardın. Böyle de yapan. Yağda biraz ağır olur diye böyle yapıyoruz biz. Arden helliminden çok güzel olur. Biddanın içine koyacağız şimdi. Buyurun yiyelim. Nar gibi kızardı Arden hellimleri. Biddanın içine koyup şimdi yiyeceğiz Allah isterse.
Evet Pembe ablacığım, şimdi Bidda patatesimizi sarmaya geçiyoruz.
Evet. Patatesi koyacağız içine. Önce böyle bir iki dilim hellim koyacağız.
Kızarmış Arden hellimimiz.
Evet, Arden hellimlerinden. Domatesini de.
Biraz da isterse tuz koysun. Herkes yiyen ağız tadına göre.
Evet, isteğe göre. Evet.
Bunu şöyle katlayıyoruz. Bu tamam.
Evet, Bidda Badadezimiz hazır.
Bir tabağı <laughs> dediğimiz tamam. Yemeğe hazır.
Evet Pembe ablacığım, çok teşekkür ederiz.
Efendim.
Ellerine, emeğine sağlık. Bugün senin yapımından Bidda Badadez'in yapımını öğrendik. Senin tarifinden. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun yiyenlere.
Evet, son olarak siz neler söylemek istersiniz?
Çok memnun oldum geldiğinize. Arun'u tanıştırdınız bize. Zaten ondan alırdık da. Şimdi daha çok alacağız.
Evet, tüm sponsorlarımıza da teşekkür ederiz.
Evet. Evet. Hellimlere daha çok güzel. Arden hellimleri.
Arden Hellimler.
Arden hellimleri. Her şey güzel.
Evet, çok teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık.
Ben de size teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bizler teşekkür ederiz.
Turunçlu'ya gelesiniz de turunç macunu yemeden bırakmam sizi. Turunç macunu da yiyeceksiniz ona göre.
Haftaya farklı bir mutfakta, farklı tatlarla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sundu.